Bir bakıyorsunuz saat işte geri alınmış, bir ileri alınmış falan. Ve Türkiye'de işte 80'li yıllarda falan bu şekilde 2 saat, 1 saat, 3 saat böyle ileri geri alınan zaman dilimleri var. Bizim kullandığımız programlarda o ileri geri alınan zamanların güncellemeleri var. Yani o tarihte 2 saat geri alınmış, o tarihte 1 saat geri alınmış şeklinde güncellemeleri var. Ve o güncellemelerden ötürü siz 1981'de doğduysanız, işte 2 saatlik dilime giriyorsanız, öteki işte başka bir ayda doğmuştur ve o tarihte ileri alınmıştır, geri alınmıştır. Onların güncellemeleri bizde mevcut. Yani burada demek istediğim şey şu, bazı sitelerde yükselen yanlış hesaplanıyor. Sonra biz danışanımızla konuşuyoruz. Diyoruz ki senin yükselenin bu. Aa olur mu diyor. Benim de yükselenim falanca diyor. Ben diyor filanca siteden baktım. Ama kusura bakma yani yanlış bir hayal dünyası içerisindesin. Sen o değilsin. Sen busun. Evet. Böyle bir nokta var. Diğer sorulan sorulardan bir tanesi arkadaşlar. O da şu. Ben doğum saatimi bilmiyorum. Nasıl öğrenebilirim? Ben sana söyleyeyim nasıl öğreneceğini. Annene soracaksın. Seni doğuran o. <laughs> Diyeceksin ki annem yaşlandı ya da tam bilmiyor şöyle böyle. Sen doğduğunda muhakkak büyük bir ihtimalle ve çok büyük bir ihtimalle tek başına doğmadın. Doğarken ebem vardı, ninem vardı, dedem vardı, işte teyzem vardı, halam vardı. Kim vardıysa onlara bir soracaksın, tamam mı? Onlara sorduktan sonra diyeceksin ki mesela ben köy yerinde doğmuşum. Tam doğduğumda işte teyzem sütten geliyormuş. Halam sütten gelmiş. Ya da işte tam hayvanları salmışlar. Ya da işte babam teraviden döndüğünde ben doğmuşum gibi. Tabii bu da önemli. Geçen birisinin o şekilde bir hesaplama yaptık. Teravih meğersem hatimle kıldırıyorlarmış. O zaman da <laughs> 2 saat, 3 saat atıyor tabii. İşte burada yatsıdan sonraymış vesaire gibi. Sizin o doğduğunuz zamanla alakalı mutlaka bir veri vardır. Harman zamanı, şu zamanı, bu zamanı. İşte o zamanı 2 saatlik dilime indirmeniz önemli. 2 saatlik dilime indirdiğiniz anda sizinle konuştuğumuzda ve bunun tabii belli yöntemleri de var ve yine rektefiye denilen bir işlem var. O rektefiye denilen işlemle sizin doğduğunuz saati saatten biz aşağı yukarı doğduğunuz saati ve dakikayı bulabiliyoruz. Doğduğunuz saati ve dakikayı bulduğumuzda arkadaşlar sizin yükseleniniz tam olarak tayin ediliyor. Bir diğer nokta da şu. Diyelim ki sizin yükseleniniz tayin olmasa bile sizin doğduğunuz gün hangi gezegen hangi burçta belli. Bu da önemli. Yine doğduğunuz gün ay düğümleri belli. Dolayısıyla da ay düğümleri belli de olduğu için yine bir yorum yapılabiliyor. Ancak öngörü yapılması farklı bir şey. Tekamül astrolojisi bakımından incelenmesi farklı bir şey. Benim uzmanlık alanım tekamül astrolojisi. Yani kişinin hayattaki gelişimlerini etkileyen noktalar, sınavlarınız neler, neden yerinizde sayıyorsunuz, neden aynı şeyleri tekrar tekrar yaşayıp duruyorsunuz ya da işte ilişkilerde niye hep kötü gidiyor, bunlarla alakalı alanlar ve sizin orada hayatınızda anlamanız gereken, idrak etmeniz gereken ve o alanda yön çizmeniz gereken şeyler oluyor. İşte o yön çizmeniz gereken alanları ben size söylüyorum. Çünkü geleceği arkadaşlar bir manada siz yaratıyorsunuz. Ve o geleceği yaratmayla alakalı kısmında ben size yardımcı olabiliyorum. Burada da şu anlaşılmasın. Şimdi bu söylediğim şey astroloji biliminin tamamına karşıymış gibi düşünülmesin. Neden? Çünkü astrolojinin konusu ne? Kader. Bu ne? Bir kader çarkı. Yani senin kaderin zaten belli, yaşayacakmışsın. Öyle değil. Üç çeşit kader vardır arkadaşlar. Bir tanesi sizin yaratılışınızda var olan kader. Yani siz hangi anne babadan doğacağınızı belirleyemezsiniz. Hangi ülkede, hangi coğrafyada doğacağınızı belirleyemezsiniz. Bu bir kader. İkincil olarak bir başkasından çıkıp size gelen bir kader. Mesela yolda yürüyorsunuz, araba kaza yaptı, geldi, hopladı sizin üstünüze ve siz de sakat kaldınız. Bu dışarıdan size gelen. Bir de sizden dışarı giden kader var. O da sizin yaptığınız davranış, hareket, fiiliyat bir başkasının kaderini etkilemesi. Yani aldın eline tabancayı, birisini vurdun. Bu etkiliyor. Bunlar da mesela kader çeşitleri. Burada bizim ilgilendiğimiz konu sizin doğduğunuzdaki gökyüzü enerjileri ve sizin bununla olan etkileşiminiz konusu. İnsan yaşadığı şeyleri, yani yaşayacağı şeyleri belirleyemeyebilir. Ancak yaşayacağınız şeylere vereceğiniz tepkileri belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Ne demek bu? Şimdi önlem alınabiliyor bazı şeyler ama bazı şeylere önlem alınamıyor. Mesela bakıyorsun haritanda çok güzel zenginlik göstergesi var, tamam mı? Transitlerle bakıyorsun bir şeye yatırım yapsan, para harcasan hakikaten köşeye dönebileceksin. Ama şöyle bir durum var. Paran yok. Yapamıyorsun yatırım. Değil mi? İşte ben o para neden yok mesela, ona bakıyoruz. Ya da sen gençsin, yakışıklısın, maaşın var ama Evlenemiyorsun. Kafana göre bir kız bulamıyorsun. Ya da buldukların bir şekilde geri gidiyor. Ya da bayanlar için söyleyeyim. Aynı şekilde bir evlenememe durumu oluyor. Ama sebebini çözemiyorsun. Çünkü kendi bildiğin doğrular var kafanda. Çünkü senin kafa bir gelenekçi yapı. İşte orada neyi değiştireceksin haritanda? <clears throat> Yani hangi bakış açını güncelleyeceksin? Çünkü sen ne tür enerjiye oluşturursan, ne tür bir enerjiye yersen o tarz enerjilere çekilirsin. Hani bir laf vardır. Para parayı çeker diye. Para parayı çekiyorsa ne oluyor? Borç da borcu çekiyor. Şimdi sen kafanda 7/24 güzellik vardır. O zaman sen o güzellik enerjisi üreteceksin. Ne yapacaksın? Marketten içeri girdin, rujlara bakacaksın, makyaj malzemelerine bakacaksın. Ama sen güvenlik bilincinde yaşayan bir insansın. Kafa o şekilde şarj ediyor sürekli. Sürekli o şekilde enerji üretiyor. Ne yapacaksın? Marketten içeri girdin, işte hamur işleri bölümü nerede? Ekmek nerede? İşte tahıllar nerede falan, o bölüme yöneleceksin. Niye? Kafa orada çalışıyor. İşte burada zengin bilinç, fakir bilinç denilen şey, aşk bilinci denilen şey. Yani burada senin kafan neye göre çalışıyor? İşte o astroloji haritanda o var. Ve senin hayat alanının hangi bölümü ne tür enerjilerle çalışıyor o da var. Dolayısıyla da o alanlarda senin düşünce tarzını değiştirdiğin zaman ya da yani düşünce tarzını değiştirdiğin zaman o tarz enerjiler üretilecek ve o alana doğru ilerleyeceksin. Bir de şöyle bir noktayı da ben size söyleyeyim. Ben düşünüyorum, oturuyorum, tamam öyle yapıyorum, olmuyor. Olmaz. Neden? Senin elementin eksik olabilir. Hani bu yıldız düşüklüğü dediğimiz kavram var ya, işte o yıldız düşüklüğü eksik elementin olabilir. Ya da element fazlan olabilir. Bunu nasıl anlayacağım? Bunu astrolojiyle anlayacağım. Şimdi şey var, bazıları bu yıldızname falan kullanıyorlar. Bizim yıldıznameyle falan işimiz yok. Yıldızname demode olmuş. Yani astroloji konusu bu kadar gelişmemiş olduğu dönemlerde eski tip yöntemlerle yapılan şeyler ve mesela yıldıznamede başka burçlar çıkabiliyor. Mesela benim burcum başka bir burç çıkıyor falan. Yani onlar demode yöntemler. Ha, çalışmaz demiyorum. Neden? Çünkü onlarda da belli bir farklı bir mantık oturtturuluyor. O mantıktan gidiliyor falan. Onlar da çıkabiliyor ama yani astroloji arkadaşlar çok gerçek bir şey. Gerçekten çok gerçek bir şey. Hani bazı healingciler, healing ekolleri işte diyor ki işte ben healing'in bilmem kaçıncı derecesine geldim falan, artık beni astroloji ırgalamıyor falan. Ya da işte Ermiş'in burcu olmaz falan gibi. Bunların hepsi hikaye, uydurmasyon. Ermiş'in de burcu olur. Ermiş'in burcu Nasıl olur? O ermiş kendini öyle bir acceptable moda koyar ki, acceptable mod yani kabul moduna geçer ki o burcun her türlü özelliği onun için şükran noktasındadır yani. Şükür der. Yani başına bir iş bile geliyorsa der ki bu bana bir ders olması için Rabbimin bir rahmetiydi der. O ermiş öyle bakar olaya. Bu dolayısıyla Yaradan bu astrolojik sistemi öyle bir koymuş ki yani akıllara zarar gerçekten. Gerçekten müthiş. Kainatın dili ve bütün kutsal kitapların içerisinde, özellikle Kur'an-ı Kerim'in içerisinde astrolojiyle alakalı bir sürü bilgiler var. Mesela Yasin suresini okuyorsunuz, o Güllü Yasin'i açıp bakıyorsunuz, işte Cuma günleri okuyorsunuz, sevaba gireyim diye. Ama bir günde o Yasin'in mesela, Yasin suresinin meallerine bakın. Orada diyor ki vel kamera kaddernahu menazile hatta adekel urcunil kadim diyor. Ne demek bu? Ay diyor kendisine tayin edilmiş kaderde, menzillerde ilerler diyor. Evet, ayın menzillerinden bahsediyor. Hangi surede bahsediyor? Yasin suresinde bahsediyor. Kendisine tayin edilmiş kader. Neresi o? Yörünge. Yörünge kelimesi 1400 yıl önce Kur'an-ı Kerim içinde vardı arkadaşlar. Daha bu ne ki? Şira yıldızından bahsediyor, Sirius yıldızından bahsediyor. Bununla alakalı bir videom da var. Gerçekten enteresan şeyler. Onu da dinlersiniz. Benim bu videolarımın içerisinde var arkadaşlar. Çünkü Miraç hadisesi mesela bu konuyla alakalı. Neyse, bizim konumuz din değil, bizim konumuz astroloji. O alana böyle giriyoruz, böyle çıkamıyoruz ama sebebi şu: inanç. İnanç çok önemli bir şey. İnanmak çok önemli bir şey. Astroloji hakiki İslam'a ters değildir. Hakiki İslam astrolojiyi destekler. Ancak şarlatanlar ve şarlatan dinciler ve din tacirleri astrolojiyi sevmezler. Bunu astroloji derslerin birinci bölümünde anlattık. 4. Murat zamanında bir tane Şeyhülislam çıkmış demiş, demiş ki işte kuyruklu yıldızların gözleyenler için onların meleklerin etek altlarını gözlemliyor. Başımıza taş yağacak gibi ahmakane bir cümleler söylemişler ve dönemin rasathanesini yıktırmışlar. Takiyüddin Er-Raşid'in rasathanesini yıktırmışlar. Maalesef arkadaşlar astroloji çok gerçek bir şey. Ancak şunu da söyleyeyim. Astrolojiyi istismar eden de çok fazla arkadaşlar.
Adam astrolog değil, tamam mı? Yani adam medyum. Astroloji üzerinden prim yapıyor. Bu astroloji değil. Çünkü o medyumik bilgileri küçümsemiyorum. Onlarda da önemli bilgiler olabilir. Ama orada şöyle bir şey var. O bilgiler yanlış olabiliyor. O bilgiler doğruluğu sıkıntılı bilgiler. Yani doğruluğunu tescil edemeyeceğiniz bilgiler. Ama astroloji öyle değil. Yani astrolojide size bir şey söylediği zaman evet bu kesinlikle var diyebilirsiniz. Ama öteki durumlar daha çok böyle kafanızı karıştırabiliyor. Yine bu bazı böyle holistik yaklaşımlar var astrolojiye. Onlar da var. Ya da işte astrolojiyi böyle din haline getiren tipler var. Astrolojiyle yatıyor, astrolojiyle kalkıyor. Yani o da çok doğru değil. Yani ben kendim astrolog olduğum halde kendi geleceğimle alakalı öngörülerime bakmıyorum yani. Çok merak. Tanıtım amaçlı yaptığımız bu dersi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Halihazırda devam eden astroloji kurslarımıza katılmak için bizimle temasa geçebilirsiniz. Bu videonun açıklamalar bölümünde geniş bilgiler bulunmaktadır. Ayrıca kişiye özel doğum haritası analizi ile hayata daha güzel bakabilmek mümkün. Bunun için de yine bizimle temasa geçmeniz çok kolay. Doğum haritası analizi için bizimle temasa geçebilirsiniz.